Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, Ehl-i Sünnet'in bıyıksızlarından harika bir video buldum. Ders niteliğinde bir video. Bu videoyu işaretlemek lazım. Sık sık kullanacağız Allah'ın izniyle. Öyle bir video, müthiş bir video. Bu videoda e, hoca samimi bir şekilde, bıyıksız hoca samimi bir şekilde çelişkinin farkında. Hadisi söylüyor, uygulamayı söylüyor ve ayeti söylüyor. Ayetle uygulama, hadis birbirinin tam tersi. Yüzmüş, yüzmüş kuyruğuna gelmiş. Sonra ne diyor biliyor musunuz? Diyor ikisi de doğru. Eksiklik bende, ben anlayamıyorum. Ayan, beyan önünde, bütün çıplaklığıyla, bütün sadeliğiyle önünde ama vahyedilmiş olanı rivayete kurban ediyor. Müthiş bir şey. Tam derslik bir video. O kadar güzel izah ediyor ki ben onun kadar ona izah edemem. O kadar güzel izah ediyor. Diyor bu ayet. Bu da diyor rivayet. Ama diyor burada bir sıkıntı var. Burada bir problem var. Problem diyor olmaması lazım ama diyor problem var. O zaman diyor hata nerede? Hata diyor bende çünkü anlayamıyorum. Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Buyurun, harika bir video. Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut suresi elli birinci ayet.
Ve la icbara, icbar, cebir, zorlamak yoktur. Ve la ikrahe, ikrah yani kerih şekilde, kerih olarak yaptırmak yoktur. Li ahadin, kimseye alel İslam, İslam üzerine. Kimse İslam'a zorlanmaz.
Harika.
Mesela ben burayı, burayı da tam anlamıyorum ben.
Çok iyi.
La icbara ve la ikrahe ale ahadin alel İslam. Kimseyi İslam üzere zorlamak yoktur. Burada da bende böyle soru işareti var mesela.
Neden soru işareti var biliyor musunuz bu hocada? Çünkü öğrendi ve doğru kabul ettiği rivayetler var. O rivayetler olmasa diyecek ki dinde zorlama yoktur, konu kapanmıştır. Fakat neden hazmedemiyor ayeti? Neden ayeti özümseyemiyor? İliklerine çekemiyor? Tamam ya Rabbi. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Dinde zorlama yoktur. Neden kabul edemiyor? Çünkü rivayetler var. Rivayetleri öğrendiği için burayı anlayamıyorum diyor. Bunun anlaşılmayacak neresi var? Sadece rivayet ve hadisleri unutun. Birkaç saniyeliğine unutun. Sadece ayeti düşünün dostlar. Şu ayet. Bakın. Bu ayet neresi anlaşılmıyor?
Bakın.
Ve la icbara, icbar, cebir, zorlamak yoktur. Ve la ikrahe, ikrah yani kerih şekilde, kerih olarak yaptırmak yoktur.
Evet.
Li ahadin kimseye alel İslam, İslam üzerine. Kimse İslam'a zorlanmaz.
Evet. Bunun anlaşılmayan neresi? Bakara iki yüz elli altı. Bunun anlaşılmayan kelimesi hangisi? Eğer siz Allah'ın kelamı olduğu konusunda samimiyseniz ayet ortada. Peki bu ayeti böyle okuduğu halde, anladığı halde şu cümleyi adam nasıl kuruyor?
Mesela ben burayı, burayı da tam anlamıyorum ben.
Gördünüz mü? Anlayamıyor adam. Neden? Çünkü rivayet ile ayet linç edilmiş. Rivayet ayetin tam tersi. Zavallı ikilemde kalıyor. Diyor ki ben bu ayeti tam olarak anlayamıyorum diyor. Onun için dostlar, medrese eğitimi alan insanlar hakikati kavramakta böyle sancı çekecekler. Sancılı olacak. Kolay olmaz. Neden? Öğrendiği hikayeler var, öğrendiği rivayetler var, nuzul sebepleri var. Nasih mensuh var. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır var. Uygulama var, içtihat var, icma var, kıyas var, fıkıh var. Ayetin üstünden silindir gibi geçiyorlar ve adam ayeti anlayamaz hale geliyor. Şimdi kendisi itiraf ediyor. Buyurun dinleyelim.
La icbara ve la ikrahe ale ahadin alel İslam. Kimseyi İslam üzere zorlamak yoktur. Burada da bende böyle soru işareti var mesela. Mutlaka bir izahı var ama ben bilmiyorum. Bel bilakis la budde ayrılık yoktur. İlla lazımdır. En yekunu olması Müslümanlık an kanaatin. Kanaat olacak. Kişi kanaat edecek. Kişi gönülden kanaat edecek. Fakat muhakkak peki kişi kanaat edecek. Kanaat etmese bile, yani kanaat etmese bile ne demek? Yani inanıyorsa, teferruatını bilmiyorsa, inanıyorsa gene Müslümandır. İnanıyorsa, tabii kanaat bu ince bir şey şimdi. İnanıyorsa bak ama yani. Hani yani kanaatteki mevzu inanmamak derecesinde değil. Bu kanaat etmenin, unutma sözünü, kanaat etmenin dereceleri olur. Kanaat etmenin kilosu olur, bir ağırlığı olur, derecesi olur. Çok zayıftır, o kadar zayıftır ki inanmamak derecesindedir. O ayrı mevzu. Ama inanıyordur ama kanaatte gene hepimizde öyle değil mi arkadaşlar yani? He? Hepimizde boşluklar yok mu? Boşluklar yok hep mi? Yok mu hepimizde? Tamam mı? Yani inanmak derecesinden sonraki kanaatteki eksiklikler o ziyan, ziyan vermez. Ama inan, inanmamaya varan kanaatsizlik o zaman tamam. Buyur.
Yani mealde öyle söylüyor. Burada söylediği de o. Ama orada da bende şimdi bir soru işareti var. Yani orada da biraz daha böyle bir teferruat vardır mutlaka.
Dikkat.
Bak, yani araştırmam lazım. Yani bakacağım kitaplara ki bir şey çıksın, böyle beni kanaat eden bir şey çıksın. Mesela normalde şer'i şerif yani cizye uygular.
Şimdi bakın. Bak. Şimdi şer'i şerif, yani şeriatın, kendi şeriatlerinin Kur'an harici e, rivayetlerin bu ayetin tersi olan kısmını anlatıyor. Cizye uygular diyor. Bakın dikkat edin lütfen. Bakın. Şimdi ayeti okudu. Ayetin niye anlayamadığını anlıyor musunuz dostlar? Ayeti anlayamayışının sebebi diyor ki bizim diyor bir şeriatimiz var diyor uyguladığımız. Onda diyor ki diyor.
Hiçbir şey çıksın böyle beni kanaat eden bir şey çıksın.
Evet.
Mesela normalde şer'i şerif yani cizye uygular.
Hı.
Müslüman ol kardeşim. Müslüman ol. Kardeşim değil, Müslüman ol.
Hı.
Olmuyorsun. Ehli kitapsa, ehli kitapsa olmuyorsa ceza, cizye keser.
Gördünüz mü?
Vergi vereceksin.
Vergi vereceksin.
Müslüman değilsen senin yaşam hakkın yok. Vergi vereceksin. Vergi de vermiyorsan idam eder mesela.
Gördünüz mü dostlar? Ne kadar güzel. İşte dostlar bakın. Lütfen burayı çok iyi anlayın. Bu tam bir ders. Bu sizler için, benim eski halim için müthiş bir kırılma noktası. Diyor ki, ayet diyor ki, dinde zorlama yoktur diyor. Müslüman için. Kendisi anlıyor ayet. Ama diyor, bizim diyor şer'i hükümlere bakıyorum diyor. Bizde diyor cizye var diyor. Müslümansa diyor ceza kesersin diyor, cizyesini alırsın diyor. Kafirse öldürürsün diyor. İdam edersin diyor. E şimdi ikisini birden anlayamadığını itiraf ediyor. Bakın dostlar.
Ehli kitap değilse işte vergi, cizye şıkkı da yok. Müslüman ol, olmadı idam eder.
Bitti.
Şimdi o zaman bu ikisini nasıl bağlayacağız? Bunun bir bağlama yolu vardır, bir şeyi vardır, bir
Görüyor musunuz? Bağlamaya çalışıyor. Şimdi uygulama şu. Müslüman olsan da yaptırım var. Müslüman olmasan da yaptırım var. Ha bizde kıvıranlar var biliyor musun? İşte dinde zorlama yoktur. O Müslümanlar için değil, Müslüman olmayanlar için. Ya da Müslümanlar için zorlama vardır. Gavura zorlama yapamazsın, Müslümana zorlama yaparsın diye kıvıranlar var. Onlar Nesrin Topkapı. Onlar kıvıranlar. Adam dürüst. Adam diyor ki benim diyor şeriatımda, benim fıkhımda, benim sünnetimde cizye vardır diyor. Eğer diyor senin şartlarına uymuyorsa diyor, dini diyor, İslam'ı diyor kabul etmiyorsa Müslümanım dese bile diyor ceza keseriz. Eğer Müslüman değilse diyor zaten diyor öldürürüz diyor.
Öldürürüz diyor. Ayetin tam tersi. Ama ikisini birden doğru kabul ediyor garibim. İkisini birden ayetle rivayeti aynı kalitede kabul ettiği için kendisini çıkmaz sokakta zannediyor. Buyurun bakın garibimin nasıl bir bunalımda olduğunu anlayın.
İzahı var ama ben bilmiyorum. Bende yok o bilgi.
Hı.
Hakikatin, bak bu hakikattir. Bu dediğim de hakikattir ama
Hı. Bu hakikattir, bu dediğim de hakikattir diyor. Diyor ayet hakikattir. Bakara iki yüz elli altı. Dinde zorlama yoktur. Ama uygulamaya da hakikat diyor. E uygulamada hakikat olduğu için, yani gidip öldürdüğü için, buna da inandığı için ya da vergiye bağladığı için, haraç aldığı için, buna da inandığı için ikisi de hakikat diyor garibim. Peki ne yapacak?
hakikatin tamamı mı? Hakikatin bir parçası eksik, bir veya birkaç parçası eksik, eksik olduğu için ben çözemiyorum işi. Bu hakikattir. La ikrahe fi'd-din nedir? Söyleyin. Hakikattir. Ama Müslüman olmayan ehli kitaba cizye veril, cizye teklifi, ciz, e, İslam teklif edilmesi, İslam teklifi, İslam'ı kabul etmezse cizye ile mükellef kılınması, cizye de vermezse onun öldürülmesi, bu da nedir? Bu da hakikattir ve bu hakik, iki hakikat benim aklımda birbiriyle çelişiyor gibi gözüküyor. Bu,
Gördünüz mü dostlar? Allah aşkına lütfen anlayın. İşte çevrenizdeki ehli sünnetin, bu bıyıksızların içinde bulunduğu vahim durum bu. Adam rivayetle geleni hakikat kabul ediyor, onu reddedemiyor. Elinde korunan Allah'ın Kur'an'ı var, onu da hakikat kabul ediyor. Ve iki hakikat birbirinin tam tersi olduğu halde ben rivayete değil vahye inanırım diyemiyor. Bu rivayet Kur'an'a uygun değil, ben bunu reddediyorum diyemiyor. Neden? Çünkü ehli sünnet büyümüş. Medreselerde bunu öğrenmiş. Öyle icazet almış, öyle diploma almış, öyle mezun olmuş. Mezun olurken, icazet alırken, eğitim alırken ona doğru seçeneği vermişler. İslam'a davet edeceksin. Ver, e, eğer kabul etmezse vergiye bağlayacaksın. Eğer bilmem ne yaparsa işte itiraz ederse, vermezse, şunu bunu yaparsa o zaman öldüreceksin. Adam bunu medresede, yazılıda bunu doğru cevap olarak vermiş. Şimdi eline de Kur'an'ı almış. Kur'an öldürmeyeceksin diyor. Zorlamayacaksın diyor. Ama uygulama öldüreceksin diyor. Ve adam maalesef ikisini de doğru kabul ediyor. Bakın şimdi ne diyecek.
bu çelişkiyi kaldıracak ortada başka hakikatler de var ama o bilgi benim elimde yok. Anladınız mı? Bu bir hakikattir. O da bir hakikattir. Bu iki hakikat birbirine ne yapıyor? Çelişiyor gibi gözüküyor. Halbuki bu
Ya çelişiyor gibi gözüküyor diyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çelişiyor gibi gözüküyormuş. Yok, çelişmiyor. Neredeyse öyle diyecek yani.
E, çözüm de yok. Soru çok basit.
Bu çelişkiyi kaldıracak. Ha o zaman tamam çok tamam bu tabii tabii diyebileceğim, çok rahat anlayacağım başka hakikatler de var işin içinde ama o bilgi bende yok, bu kadar yani, bu kadar. Bel bilakis la budde ayrıl ama vela, ama ve lakin hani burada bah, özellikle bahseden İslam'a girmekte zorluk zorlama yoktur deniyor. Ama o da gene mesela arkadaşlar
Şimdi yumuşatıyor. İslam'a girmekte zorlama yoktur diyor. Yumuşatıyor. İyi de zaten sen kılıcı çekmişsin, adamın memleketine gitmişsin, İslam'a gir diyorsun zaten. E zaten İslam'a davet ediyorsun zaten. Allah'ım ya Rabbim.
yani savaş ediyorsun adamı, Müslüman adamın kapısını bu dalıyorsun içeriye, kılıcı çekiyorsun, Müslüman ol lan diyorsun adama.
Bu da hakikat.
E bu da hakikat.
Hakikaten zavallılar ya. Zavallılar. Kur'an saldırma savaşını yasaklar. Kur'an saldıranla savaşındır. Biri size saldırmadan siz hiç kimseye saldıramazsınız. Ama adamın dedesinden aldığı kültür, alacaksın yeşil sancağı, gideceksin. Eğer güçlüysen, güçlüysen zayıf beldelere hücum edeceksin. Adamın evine, çadırına gireceksin. Çekeceksin kılıcı, Müslüman ol lan diyeceksin. Kendisi söylüyor. Ve bunu hakikat diyor garibim.
Alıyorsun, topluyorsun orduyu, adamın ev, vatanını basıyorsun, memleketini basıyorsun. Derdin ne? Müslüman olsunlar kardeşim.
Yani.
Bu da hakikat, bu da hakikat.
Gördünüz mü dostlar? Yani bunu ben söylesem kızarsınız. Bakın adam kendisi söylüyor. Niye? Güçlüsün. Şimdi Yahudi İsrail tankla topla girip Yahudi olacaksınız diye girse ne olacak? Vay sapık. Niye? Onun Tevrat'ında da öyle diyorsa ne olacak? Demiyor da diyorsa ne olacak?
İşte bunlar var bir şey. Bak dikkat et. Bak bu hakikat, o da hakikat. Bizde ne var şimdi? Bazı hakikatlerin bilgisi eksik. İşte bunun farkında olun arkadaşlar. Bunun farkında olun.
Ya demek istiyor ki ikisinin de doğru olduğunun mutlaka bir delili vardır. Ama bizim kafamız basmıyor diyor. Adamın uydurma, yalan, iftira olma ihtimali seçenekler arasında yok. Adam peşin peşin kabul etmiş. İkisi de doğru diye kabul etmiş. Şimdi ölene kadar ikisinin de doğru olduğunu ispat edecek delil arıyor.
Haddinizi bilin, boyunuzun posunuzun farkında olun. Bazı hakikatlerin bilgisine eksik. Bitti. O öyle, bu da böyle. İkisi öyle çelişiyor gibi gözüküyor. Doğru, çelişiyor gibi gözüküyor.
Evet. Bravo ya. Doğru çelişiyor demiyor. Çelişiyor gibi gözüküyor diyor. Sonra da diyor ki doğru çelişiyor demiyor. Yine çelişiyor gibi gözüküyor diyor. Canım benim ya.
Çelişmenin sebebi ne arkadaşlar?
Hı. Çelişmenin sebebi ne? Ömrünü vermişsin ama ilmin yetmiyor değil mi? Yani benim gibi esnaf değilsin. Sübyan mektebinden beri yedi yaşından yetmiş yaşına kadar ilmini almışsın ama ne diyorsun? Benim ilmim yetmiyor diyorsun. Ne kadar üzücü.
Bendeki eksiklik.
Hmm.
O puzzle, puzzle'ın bu parçasıyla bu parçayı arada buluşturan, birbirine uyduran, ekleyen, bir bütün haline getiren bir, par- bir parça veya birkaç parça var arada. O parçalar bende olmadığı için ben arayı ne yapamıyorum? Bulamıyorum. Birbirine uyumsuz gibi gözüküyor.
Halbuki iki farklı puzzle. Sen bir başka puzzle'ın parçasını öteki puzzle'a yerleştirmeye çalışırsan uymaz tabii.
Halbuki bunları birbirine uyduracak arada bir veya birkaç parça var. O parçalar benim elimde yok. Ben onları bulamadım. Sorun burada kaynaklanıyor. Bunlar birbirine ters değil. Allah'ın buyuruyor, peygamberin buyuruyor, değil mi? Allah'ın buyurduğu şeyde, peygamberimin buyurduğu şeyde terslik ne yapmaz? Olmaz. Terslik benim eksikliğimde, benim anlayışlarımda olur. Benim anlayışım, benim eksikliğimden kaynaklanır. Bu kadar,
Gördünüz mü dostlar? Allah'ın buyurduğunu Kur'an kabul ediyor. Peygamberin buyurduğu dediğimde hadis kabul ediyor. Onlar da diyor çelişki olmaz diyor. Halbuki Allah'ın buyurdu diye söylediği ayetler Resul'ün tebliğ ettiği ayetler, söylediği ayetler. Ama Allah'ın buyurduğunu söyleyen Resul'ün farkında değil. Rivayetlerdeki Resul'ü kabul ediyor. Ne kadar ilginç.
bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit yani.
Bu kadar basit.
Dinde karşınıza ne çıkarsa, tamam mı? Bu, bak bu anlattığım çok şeyin kilididir.
Hı.
Karşınıza ne çıkarsa. Birbirine uymuyor mu? Söyleyin.
Hı, uymuyor.
Arada onları birbirine uyduracak neler var? Parçalar var. Ararsın, bulursun. Merak ediyorsan dalarsın kitaplara. Ne yaparsın? Bulursun. Par- aradaki parçayı ne yaparsın? Bulursun. Ha şimdi oldu tamam bunlar bütünmüş dersin. Veya bazen olur arasan da ne yapamazsın? Bazı şeyleri bulamazsın.
E, kendisi ömrünü vermiş, bulamamış. Karşısındaki garibanlara söylüyor. Çok merak ediyorsan gider kitapları karıştırırsın. Bu nasıl bir kitap olacak ki Allah Kur'an'ında öldürmeyin, zorlamayın derken hadis öldürün, zorlayın diyecek ve sen bir kitap arayacaksın, ikisini doğru kabul edecek bir kitap bulacaksın, öyle mi? Zaten hadislerde bulamıyorsun. Hadis elinde. Sünnette bulamıyorsun. Sünnet elinde. Hadis ve sünnete göre adamın memleketine, vatanına, yurduna giriyorsun. Ya Müslüman olacaksın ya da seni öldürürüm diyorsun. Bunu neye göre söylüyorsun? Hadis ve sünnete göre. Demek ki ikisini birleştirecek parça hadisle sünnet içinde yok. Bu aklın gereği. Tekrar ediyorum. Aklın gereği. Kur'an saldıramazsın, öldüremezsin, zorlayamazsın diyor. Sen hadislere ve sünnetlere göre saldırıp öldürüyorsun.
Sonra da bana diyorsun ki eksik parça var kitaplarda. Geriye hangi kitap kaldı? Kur'an'ın dediği ortada, hadis ve sünnetin dediği ortada. Öteki arayacağın kitabın adı ne? Hangi kitabı arayacaksın? İnsanlarla alay mı ediyorsunuz? Siz dalga mı geçiyorsunuz? Üçüncü bir kitap yok kardeşim. Hiç boşuna kıvırmayın. Hiç boşuna saklamaya çalışmayın. Mızrak çuvala sığmaz. Artık insanlar salak değil. Hadis ve sünnette kayıp parça yok. Zaten hadis ve sünnetle gidip saldırıp öldürüyorsun. Kur'an'da saldırma ve öldürme diyor. Sen de diyorsun ki kayıp parçayı ben bulamadım ama ikisi de doğrudur. Siz gidin bulun. Kime söylüyorsun? Cuma'dan cumaya namaza gelmiş garibana akıl veriyorsun, öyle mi? İşte içinde bulunduğunuz durum bu. Ehli sünnetin vehameti bu. Garabeti bu. Bataklığı bu. Sünnet ve hadisler ayetlerin tersidir. Ve bazı insanlar, aralarında bu insanlar var, çelişkinin farkındalar. Ama ısrar ile ikisini de doğru kabul ediyorlar. Cevabı hadis ve sünnette bulamadıkları halde. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle bana göre müthiş bir video.